Merhaba arkadaşlar. Bugün ELM327 araç arıza tespit cihazını deneyeceğiz. Aracımız Megane 4 2016 model dizel otomatik. Araç arıza ışık lambası yaktı. Şimdi bunun sebebine bakacağız. Nedir, neden yakmış ve silecek mi deneyeceğiz. Cihazı yerleştirdik. Görüldüğü gibi ışık yanıyor. Şimdi çalıştıracağız. Gördüğünüz gibi arıza ışığımız devam ediyor. Şimdi aracı kapatıp kontağı sadece açacağız ve araç arıza tespitimize bakacağız programdan. Evet arkadaşlar, arızamızı sildik, çalıştıracağız şimdi. Bakalım silmiş mi? Evet, gördüğünüz gibi arıza kaydımız gitti. Programı yükleyerek oradan silebilirsiniz. Kontak açıkken sonra kontağı kapatıp çalıştırıyorsunuz ve arıza kaydınız gidiyor. Tabi bu arıza aracınızda varsa tekrardan yakacaktır. Arızanın sebebini, kaynağını bulup gidermek gerekiyor. Ama program işe yarıyor. İyi günler arkadaşlar.